Sayın Bakanlarım, Sayın Başkanlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bu iş nasip işi. Bu işin kaybedeni yok. Herkesin hayalinde bir gün Teknofest'i gezmek, Teknofest'e katılmak var. Sizler yarışmacı olarak katıldınız ve bunun içerisinde bir sıralama olacak. Birinci de olsanız, sonuncu da olsanız sonuç itibariyle kazanıyorsunuz. Ülke kazanıyor, sizler kazanıyorsunuz, tecrübeleriniz oluyor ve bunu gelecek kuşaklara aktarıyorsunuz. Biz Gaziantep'te 2 milyon kişiyle bu etkinliği yapmayı hayal etmiştik, inanmıştık. Ama pandemi sürecinde daha az katılımla teknolojinin imkanlarını kullanarak maskeli, mesafeli bir etkinliğimiz oluyor. Bu etkinlikte 9 aylık bir emek var. En az 9 aylık. Başta T3 Vakfı'nda Haluk Bey, Selçuk Bey, Ömer Bey, yine Sanayi Bakan Yardımcımız, yereldeki paydaşlar, herkesin ciddi katkısı var. Yarışmacılarımızın ciddi katkısı var. Allah emeklerinizi zayi etmesin. İnşallah bu yarışmaların sonucunda bir sonraki yarışmalara, bir sonraki Teknofest'te aynı heyecanla devam edeceğiz. Çok yoğun programına rağmen buralara kadar gelen, başta Sayın Bakanımız, başkanlarımız olmak üzere burada destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediyelerimize, oda başkanlarımıza ve her bir yarışmacımıza, burada temizlik hizmetinden organizasyonu en tepede yapana kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.